Merhaba canlar, nasılsınız? Şimdi sizinle 1 Haziran'da 8 Haziran'da girmiş olduğunuz deneme sınavının din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını cevaplayacağız beraberce. Birinci sorumuzdan başlayalım. Ne yapıyorduk? Paragraf sorularında, yani uzunsa eğer sorularımız, ilk önce soruyu anlıyoruz. Soruyu okuyoruz. Ondan sonra yukarıya paragrafa dönüp onu anlamaya çabalıyoruz. Ne istiyormuş birinci soruda bizden? Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi verilen metni destekler niteliktedir? Bakalım sorumuza. Kainattaki her şey bir sistem ve düzenle hareket eder. Örneğin dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir günlük dönme süresi 24 saattir ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Sabah, öğle ve akşam meydana gelen günlük sıcaklık farkları güneş ışığının dünyaya geliş açısı ile ilgilidir. Mevsimlerin oluşma nedeni dünyanın 23 derece 27 dakika eğik olması ve güneşin etrafında dolanmasıdır. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasında güneşten dünyanın farklı bölgelerine giden ışığın açısı sürekli değişir. Güneşe dönük olan ve ışığın dik geldiği yarımkürede hava sıcak, mevsim yaz ve gündüz uzun olur gibi gibi. Ne diyor? Burada bize ne anlatıyor çocuklar? Kainatta bir sistemin olduğunu, bir düzenin olduğunu, kainattaki sisteme ve düzene biz ne diyorduk? Kader diyorduk, değil mi? Allah Teala kainatta bir program yapmış, kainatı programlamış. Biz de yaptığı bu programa kader diyorduk. Aynı zamanda neydi? Allah Teala'nın kainatta kurduğu sistem, kainatta oluşturduğu kanunlara da sünnetullah eşittir adetullah diyorduk, değil mi? Daha önceki denememizde böyle bir sorumuz çıkmıştı. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi dünyadan, güneş sisteminden, mevsimlerin oluşumundan, dünyanın eğikliğinden, şeklinden, ışığın dik, işte yarım kürelere ışığın geliş açılarından, güneşi gören kısımların sıcak, görmeyen kısımların soğuk olmasından vesaire bahsediyor, değil mi? Bakalım hemen. A şıkkında diyor ki ey insanlar, bizi basit bir sudan yaratmadık mı? Bu yaratılışla, insanın yaratılışıyla alakalı bir şey. Bununla alakası yok. C şıkkında bir millet kendi tutum ve davranışlarını değiştirmedikçe bu toplumsal şeylerden bahsediyor. İnsan kendini değiştirdikten sonra çevresini değiştirebilir. D şıkkı Allah kendi hakkında sizi uyarıyor. Allah kullarına çok şefkatlidir. Bu Allah Teala'nın sıfatlarından bahsediyor. B şıkkında gece ve gündüzü güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Evet, yukarıda Allah'ın kanunlarından, güneş sisteminden bahsediliyordu. Buna en yakında B şıkkı var. Evet, diğerleri de Allah Teala'dan ve onun yaratılışından, kurallardan bahsediyor ama B şıkkı yukarıdaki paragrafı tam olarak karşılıyor canlar.
Gelelim ikinci sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın iradesi dışında gerçekleşen özelliklerden biridir? İradeler nasıldı çocuklar? İki çeşit irade vardı biliyorsunuz. Birisi külli iradeydi, birisi cüz'i iradeydi. Külli irade Allah Teala'nın iradesiydi. Külli de iki tane L vardı. Allah derken iki tane L vardı. Buradan bir şifreleme yapmıştık. Küllinin Allah'ın iradesi olduğunu bilelim demiştik. Ayrıca şöyle bir şey söylemiştik. Külli irade dediğimizde külliyen yalan kavramından bahsetmiştik. Daha bütün, yani külliyen yalan dendiğinde söylediklerin hepsi yalan. Külliyen yalan, tamamı daha büyük bir parçadan bahsederiz. Daha büyük irade sahibi olan külli irade Allah Teala'ya aitken cüz'i irade derken de hani derler ya Kur'an'dan bir cüz okudum. Yani Kur'an 30 cüzden meydana gelir. Onun bir cüzünün bir parçası, bir kısmını, daha küçük bir iradeden, bir kısımdan bahsediyoruz. Daha küçük olan o cüz'i kısmı da insana ait olan irade demiştik. Bu şekilde püf noktalar vermiştik canlar. Buna göre Yüce Allah insanı akıllı bir varlık olarak yaratmış ve insana akıl nimeti ve irade vermiştir. Böylelikle insan doğruyu ve yanlışı ayırma imkanına kavuşmuştur. İnsan herhangi bir iş yapmaya ya da yapmamaya iradesiyle karar verir. Bu tercihlerin sonunda yaptığı davranışların sorumluluğu insana aittir. Yani bizim seçme özgürlüğümüz vardır. Seçeriz ve bunun karşılığında da sorumluluk yükleniriz. Kendi tercihimizin sorumluluğunu kendimiz yükleniriz çocuklar. Bakalım hangisi insanın iradesi dışında gerçekleşen bir şeydir? Cinsiyet. Yani bizim irademiz dışında gerçekleşiyorsa Allah Teala'nın külli iradesi kapsamındadır. O zaman cinsiyettir. Yani biz doğarken cinsiyetimizi bilemeyiz. Bizim elimizde değildir. Şu an ben değiştireyim ya da siz ben sıkıldım hadi cinsiyetimi değiştireyim diyemiyoruz değil mi? Doğarkenki olan cinsiyetiniz sizin elinizdedir. Allah Teala ne isterse, neye uygun ve layık görürse o olur. Eğitim tercihi, giyim kuşamı, iyi vatandaş olma, bunlar sizin elinizde olan şeylerdir. Bunları değiştirebilir, geliştirebilirsiniz. Külli irade ve cüz'i irade ile alakalı bir soru çocuklar bu. Bu konuyu çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Üçüncü soru, bu hadisten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Müslümanın Müslüman üstündeki hakkı 5'tir. Selamı almak, hastayı ziyarete gitmek, cenazesine katılmak, davetine icabet etmek, hapşırınca yerhamukellah demek. Bunlar milletin, insanların, müminlerin birbirleri üzerindeki haklarıdır. Bir mümin aç bir mümini doyurursa Allah da o kimseyi cennet meyveleriyle doyuracaktır. Yine bir mümin susuz kalan bir mümine bir şeyler içirip susuzluğunu giderirse Allah da kıyamette ona ne yapacaktır? Rahik-i mahtumdan içirecektir. Yani mahtum, rahik-i mahtum dediğimiz cennet şerbetinden içirecektir.
Yine bir mümin elbiseye ihtiyacı olan bir mümini giydirirse Allah da ona cennetin yemyeşil elbiselerinden giydirecektir. Yani burada neden bahsediyor çocuklar? İnsanlar birbirlerine yardımcı olmalılardır. Değil mi? Müslümanlar sürekli birbiriyle iletişim halinde olmalılardır. Birbirimizi görmezden gelemeyiz. Böyle bir lüksümüz yok. Birbirimizi görmezden gelme gibi bir lükse biz sahip değiliz. Yani bakalım B şıkkına, insanların sorunlarının giderilmesi göz ardı edilebilir. Ya mümkün mü? Bir Müslüman birinin sorunu varken onu göz ardı edebilir mi? Göz ardı etmek ne demek? Görmezden gelmek demek. Görmezden gelemez. İmkanının yettiğince, gücünün yettiğince, ister maddi olarak gücünün yettiğince, istersen beden ve kuvvet olarak gücümüzün yettiğince yardıma ihtiyacı olana mutlaka yardım edeceğiz çocuklar. Gücümüzün yettiği kadar. O yüzden B şıkkı üçüncü sorunun cevabı. Diğer şıklara hemen bir bakalım. Müslümanların birbirlerine karşı görevleri vardır. Evet. İmkanları başkalarıyla paylaşmak en güzel mutluluktur. Evet. İslam ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi emretmiştir. Evet. Ama kardeşlerimizin sorunlarını göz ardı edip göremezlikten gelemeyiz canlarım. Böyle bir lükse sahip değiliz ve olmayalım. Dördüncü soru. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sınavından Zehra öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruyu sormuştur. Asır suresinin okunuşunu yazınız. Buna göre aşağıdaki öğrenci cevaplarından hangisi Asır suresinin parçasını yanlış söylemiştir? Hemen bakalım. Asır suresini ezberlemek gerekiyor, değil mi? Bu soruyu yapabilmek için Asır suresini ezbere bilmiş olmak gerekiyor. Asır suresi zamandan bahseden, zamana yemini eden, zamanın kıymetini anlatan bir suredir. Bize zamanın değerini anlatan, ne olur bunun kıymetini bilin diyen bir suredir. Nasıldır? Vel asır. İnnel insane lefi husur. C şıkkı. İllellezine aminu ve amilus salihati. D şıkkı. Ve tevesavu bil hakkı ve tevesavu bis sabr. A şıkkı. Neyi söylemedik? B şıkkını söylemedik değil mi? B şıkkını. B şıkkı ne diyor? Fel ya'budu rabbe hazel beyt. B şıkkı nerede geçiyor çocuklar? Li ilafi Kureyş. Kureyş suresinde geçer çocuklar. B şıkkı Kureyş suresinde geçer. Asır suresini ezberlemiş olmanız gerekiyor bu soruyu yapabilmek için. B şıkkının Kureyş suresinde geçtiğini bilmeseniz bile Asır suresini diğer şıklardan hemen çıkarabilirsiniz. Tamam mı? Asır suresi zamanla alakalıdır. Bunu tekrar hatırlatmış olayım.
Beşinci sorumuza bakalım. Bu metinde verilen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Hemen metnimizi okuyalım. Allah Celle Celaluhu zengin olanların yardıma muhtaç kimselerle malını paylaşmalarını ister. Mal ve zenginlik insanlara Allah'ın bir nimetidir. Bu nimeti en iyi şekilde değerlendirmek ve muhtaçlarla paylaşmak gerekir. Yani Allah Teala neden bahsediyor? Paylaşmaktan. Yani zengin olan paylaşması lazım. Mal ve zenginlik bize bir nimettir. Allah'ın verdiği o nimeti sadece kendi üzerimize mal edip tapulayamayız. O nimette fakirlerin, yoksulların, öksüzlerin, yetimlerin hakkı var çocuklar. Olmaz. Yani trilyonları cebine koyup da bunların hepsi benim, sadece benim deyip bir bencillik yapamayız. Çünkü onda yoksulun, fakirin, muhtacın, öksüzün, yetimin hakkı vardır. Bunları paylaşmak zorundayız. Hangi ayet ilişkilendirilebilir diyor. B şıkkına bakalım. De ki harcadığınız her şey ana, baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolda kalmış kişiler içindir. Allah yapacağınız her hayrı, iyiliği bilir. Yani paylaşmaktan bahsediyor. Yani infak etmek kavramı vardı biliyorsunuz. Allah için harcamak, Allah yolunda harcamak. Bu paragraf da bir nevi ondan bahsediyor. Aslında yani çok açık ve net bunun cevabı. Şıklardan da elemesi çok kolay. C ve D şıkkında işte yerden, gökten, işte D şıkkında denizde, karada Allah'tan habersiz hiçbir şey olmayacağından bahseder. A şıkkında da güzel söz, güzel davranışlardan bahseder. Ama D şıkkı harcamaktan, infak etmekten, yardımlaşmaktan bahseder. Allah yapacağınız her hayrı ve iyiliği bilir. Paylaşmamız gerekiyor çocuklar. Beşinci sorunun cevabı da B şıkkı. Çünkü diğer üç tanesi zaten bu paragrafla alakası olmadığı çok açık ve net bir şekilde belli. Önce parçamızı okuyalım. Hangisine yukarıda bir şey vermiş, paragraf vermiş, verilenlerden hangisine ulaşılabilir demiş. Din, insanlık tarihi kadar eski bir kurumdur. İlk insandan beri bir insan hayatının, din insan hayatında var olmuştur. Çünkü ilk insan Hazreti Adem aynı zamanda ilk peygamber olarak seçilmiştir. İnsan yaratılış itibariyle hep bir varlığa, bir yaratıcıya inanma ihtiyacı duymuştur. İnsan hem maddi hem manevi yönü olan bir varlıktır. Bu nedenle Yüce Allah yarattığı ilk insanı peygamber olarak seçmiş ve insanlara gerçek yaratıcıya yani kendine götürecek olan yolu göstermiştir. Yüce Allah insanların bu fıtri ihtiyaçlarını karşılamak için her dönemde insanlar arasından peygamberler seçmiştir. Ancak insanoğlu zaman zaman nefsine uyarak Yüce Allah'ın gönderdiği dinlerden ayrılarak kendi elleriyle kutsallaştırdıkları bazı varlıkları ilahlaştırarak yani yeni ama batıl olan beşeri dediğimiz dinler oluşturmuşlardır. Bu okuduğumuzdan hareketle bir, inanma ihtiyacının insana doğuştan verildiğine ne diyor? Bakın fıtrat. Bir yerde fıtri ihtiyaç diyor. Gördünüz mü şurada? Fıtri. Eğer bir yerde fıtrattan fıtri diyorsa bu yaratılış, doğuştan gelmiş demektir. Doğuştan olan demektir. Hemen fıtri kelimesinden doğuştanı buluyoruz. İkincisi dinin insanın hayatını anlamlandırmaya yardımcı olduğuna, değil mi? Çünkü biz hayatı anlama çabası içerisindeyiz. Bu arayış, bu anlama çabası içerisinde din bize yardımcı oluyor. Aynı bu paragrafta bahsettiği gibi. Yani insan maddi ve manevi yönü olan bir varlıktır ve insan kendini gerçek yaratıcıya yani kendisine götürecek yolu öğretmiştir Allah-u Teala. Sürekli hayatını anlamlandırma ve o yaratıcıyı bulma çabasının içerisindedir. İnsan oğlunun bazen farklı inanışlara yöneldiği, en son paragrafta da bunu görüyoruz. Ne yapmışlar? Batıl inançlar edinmişler, putlara tapmışlar. Yani Yüce Allah'ın gönderdiği dinlerden ayrılarak kendi elleriyle kutsallaştırdıkları bazı varlıkları ilahlaştırarak yani yeni ama batıl olan beşeri dediğimiz dinler oluşturmuşlardır. Bazı farklı inanışlar oluşturmuşlardır derken buradaki yeni kelimesiyle bunu birbiriyle yakınlaştırabilirsiniz. Yani farklı inanışlar, yeni inanışlar, farklı, yeni. Bakın birbiriyle gördüğünüz gibi ilişkili. Bunu da oradan çözebilirsiniz. Bu parçada 1, 2, 3 hepsinden bahsediyor çocuklar. Hepsinden bahsediyor bu parçada açık ve net bir şekilde. Yedinci soru. Sık sık kitap okuyun, kitap okuyun diyorum size biliyorsunuz. Kitap okumak ne kadar önemli. Gördüğünüz üzere paragraflar da uzun, şıklar da uzun değil mi? Eğer okumaya sevmeyen bir öğrenciysen bu soruları okurken sıkılacaksın. Son ana kadar kesinlikle kesinlikle kitap okumayı bırakmıyorsun. Günde bir sayfada olsa mutlaka kitap okunacak çocuklar. Sadece sınav için değil, hayatınız boyunca hayatı anlamak için, kendinizi anlamak için, kainatı anlamak için, çevrenizde olup bitenleri anlamak için, algılarınızın açık olması için kitap okuma alışkanlığını kazanmış olmanız gerekiyor. Yedinci sorumuza bakıyoruz canlar. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki ayetlerden hangisine ulaşılabilir? Allah dilimize konuşma özelliğini vermiştir. Fakat biz o dili kullanmakla sorumluyuz.
İyi söz söyleyince iyi sözü yaratan, kötü söz söyleyince de kötü sözü yaratan Yüce Allah'tır. Allah insana akıl gibi iyiyi kötüden, güzeli çirkinden, hayırı şerden, doğruyu yanlıştan, faydalıyı zararlıdan, imanı küfürden, cenneti cehennemden ayırt edebilecek irade gibi bir nimet vermiştir. Bütün bu birbirine ters olan şeyleri de önüne koymuş ve bunları seçme konusunda insana serbest bırakmıştır. Uzun bir paragraf ama tek söylemek istediği çocuklar, tek demek istediği bizim özgür bir iradeye sahip olmuş olmamız ve seçme yeteneğine sahip olmuş olmamız. Hangisine ulaşılabilir diyor. Baktığımızda C şıkkında diyor ki biz ona iki göz, bir dil ve iki kulak vermedik mi? Ona iki yolu, doğruyu ve eğriyi göstermedik mi? Değil mi? Yani Allah-u Teala bizi doğruyu ve yanlışı göstermiş, iyi ve kötüyü göstermiş ve bizi özgür irademizle baş başa bırakmış. Daha ne istiyoruz ki? Hemen buradan baktığımızda ona iki yolu gösterdik. İradeden bahsediyor. İki yol. Her zaman şöyle bir püf nokta vermiştim çocuklar, bunu unutmayın. İki yol. İrade kelimesi geçiyorsa iki seçenek var demektir. Önünde iki tane yol var demektir. Canlı derslerimizi anlatırken bundan bahsetmiştik değil mi? Hatta bir tane adam var böyle, ne demiştik ona biz? Ahmet amca demiştik herhalde, adını hatırlamıyorum. Ya Ahmet ya Mehmet'ti. Yol böyle ikiye ayrılıyordu. Oradan mı gitsem, oradan mı gitsem diye düşünüyordu. İradede mutlaka iki tane yoldan bahsediyordu. Burada da ona iki yolu göstermedik mi diyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır çocuklar. 8. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu bilgilerle ilişkilendirilemez diyor. Bakalım. Sadaka kapsamlı bir ibadettir. Herkes imkanlarına göre sadaka ibadeti yerine getirebilir. Zengin olanlar büyük yardımlar yapabilirler. Maddi imkanı kısıtlı olanlar ise sahip oldukları ölçüsünde sadaka verebilirler diyor çocuklar. Yani sadaka vermenin öneminden bahsediyor. Hangisine ilişkilendirilemez diyormuş. İnşallah az önce yanlış okumamışımdır. İlişkilendirilemez diyor. A şıkkına bakalım. Kardeşine gülümsemen senin için bir sadakadır. Evet. Sadakadan bahsediyor yukarıda. Her ibadet her şekilde yapılabilir. Herkes imkanına göre sadaka verebilir. Sen gülümseyebiliyorsan, imkanın oysa, hiçbir şey veremezsen lütfen sadece gülüşünü bari esirgeme. Allah yolunda harcama yapın. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Evet, yine burada sadakadan, infaktan bahsediyor. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kalkmayan ve gönül incitmeyenler Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Burada yine infaktan, yani Allah yolunda harcamaktan bahsetmektedir.
B şıkkına bakalım. Göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olan denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda filan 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 diye devam ediyor ayetimiz. Ne diyor burada bize? Burada da kainattan, kainattaki sünnetullah'tan, Allah'ın kanunlarından bahsediyor bize, değil mi? Çok önemli bizim için. Ama bu ayetimizde Bakara Suresi 164. ayette bize şeyden bahsetmiyor. İnfaktan, harcamaktan, paylaşmaktan, sadakadan bahsetmiyor. O zaman 8. sorumuzun cevabını hemen B diyoruz. 9. soru, ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı haksızlıkla yemeyin. Ne ayeti bu? Ticaret ayeti. Bakalım hangisine ulaşılabilir diyor. Bu ayette verilmek istenen mesaj ile ilgili 3 madde vermiş, hangisine ulaşabilir diyor. İnsanın kazandığı malı onun izni olmadan almak ve kullanmak büyük günahlardan biridir. İzni olmadan ne demek? Rıza demek. Rızası olmadan demek. Bakın, izni olmadan ve rıza birbiriyle alakalı burada. Ne diyor? Karşılıklı rızaya dayanan, yani birbirinize rızanız olsun. Biriniz malını alırken onun rızası olsun, izinsiz yapmayın, habersiz yapmayın diyor. İkincisi, İslam dini yardımlaşmaya teşvik eder. Üçüncüsü, İslam dini kişinin kendi elinin emeğiyle geçinmesine ve üretmesine özendirir. Yani ne diyor bize? Kendi elinin emeğiyle geçinmesine ve üretmesine. Üretmek lazım, kendi emeğin olması lazım, haksızlık yapmamak lazım. Yani haksızlıkla yemeyin, kendi emeğini rahatlıkla yiyebilirsin. Ama bir başkasının emeğine göz koyma, bunun için onun rızası olması lazım. Ticarette adaletli olmanız lazım. Bundan bahseder ama yukarıdaki paragrafta 8. soru ayette 8. soruda olduğu gibi gördüğünüz üzere şeyden bahsetmez. Yardımlaşmadan, infaktan bahseden bir ayet değildir bu. Bu ticaretle alakalıdır. Karşılıklı rızaya dayanması gerektiğinden bahseder. Kendi kazandığınız malı istediğiniz gibi yiyebilirsiniz ama karşınızdakinin malını alacağınız zaman onun rızası olması gerekmekten bahseder. Yani buna yardımlaşmaya teşvik eder diyemeyiz. Bu ticaret, hak, hukuk ve adaletle alakalı bir ayettir. 9. sorunun cevabı da B şıkkıdır. Bu ayette sözü edilen aşağıdaki kavramlardan hangisidir? Artık biliyoruz, çok kolay bir soru. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, mallarını Allah yolunda harcamak dediğimiz anda aklımıza ne geliyor? Mutlaka mutlaka infak geliyor çocuklar. Kaza neydi? Kazada dili geçmiş zaman olması gerekiyordu. Yarın markete gideceğim dediğinde gelecek zaman varsa kader kavramıyla alakalıydı. Markete gittim dediğinde olmuş, vuku bulmuş ve gerçekleşmiş bir olaysa kazayla alakalıydı. Külli irade Allah Teala'nın iradesiydi. İki tane L'den çözebiliyorduk. Külli derken iki tane L vardı. Allah derken iki tane L vardı. Buradan püf noktası vermiştik. Ya da külliyen yalan, tamamı yalan, daha bütün büyükse Allah'ın iradesiydi. Cüz'i daha küçük, bir cüz, Kur'an-ı Kerim'den bir cüz okudum derken daha küçük bir parçadan bahsediyorduk. Bu da insanın iradesiydi. Cinsiyetimiz külli iradeye girerken davranışlarımızı düzeltmek cüz'i iradeye giriyordu. Ya bir sorudan diğer püflere de atlıyorum. Hem ders anlatımı gibi olsun. Bu derslere katılmayan arkadaşlarımız varsa da bunları da anlamış olsun diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.